Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir videoyla birlikte uzun bir süre sonra tekrardan karşınızdayım. Nasıl bir video onu hemen söyleyeyim. Zaten başlıktan da anlarsınız büyük ihtimal, ona göre bir başlık atarım. Arkadaşlar geçen hatırlarsanız Enes'le bir maç yapmıştık. VK ile T57 evi ikimiz de as almıştık. Öyle iki tane maç daha çıktı. Ama bu toplam şöyle söyleyeyim. İki tane maçta öbür sefer bir maçta 2 as vardı. Bunda iki maçta 3 as var. Yani birincide ben birincilik aldım ikinci maçlarda. Şimdiden söyleyeyim, ilk iki maç Enes'le girdiğimiz maç AT15 ve Jagdtiger 8.8. İkinci maçta Maus ve E100 arkadaşlar. Bayağı bahsedecek bu konu var. Önce şeyden bahsedeyim. Soranlar da oldu. Bu kutu gelmiş arkadaşlar. Kutunun adını tam hatırlamıyorum da içinden bir tane bir şey veriyor. Bir sembol, sertifika gibi bir şey veriyor. Eğer o sertifika denk gelirse içinden 5'ten 10'a kadar tanklar çıkıyor. Fiyatları kutuların çok çok uygun. Çok çok uygun geldi ama dahasını anlatayım abi. Neyse bu kutular geldi. Bizim Enes'te de altın varmış. 800 altını vardı Enes'in. Enes dedi ki abi dedi ben bir tane açayım. Enes de çok şanslıdır bu konularda. 500 altın abi Enes gitti açtı. 500 altın iki tane aldı. İlkinde 1500 altın verdi. İkincide 500 altın verdi. 2000 altın. Gitti o 2000 altında da 3 tane mi 4 tane mi tam kaç tane ediyor hatırlamadım. Siz bakarsınız arkadaşlar. Bu arada maçların biri bu maç Enes'in ekrandan, öbür maç benim ekrandan. Onları da izleyebilirsiniz. Eğer hani aynı maçı farklı ekranlardan izlemek istemiyorsanız direkt AT15 Jagdtiger E100 bir de Maus maçları var. Ayrı ayrı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani kimseyi zorlamıyorum. Zorlamam da zaten. Dedikten sonra ne diyorduk abi? Enes işte gitti 1500 altın çıkardı. İlk kutudan, ikinci kutudan 500 altın çıkardı. Sonra markete girdi abi. Bir daha aldı ondan. Üçlü mü alınıyordu? Dörtlü mü? Şu an tam hatırlamadım. Bir daha aldı abi. Açtık açtık beraber açtık Enes'le. Sonuncuya kaldı. Sonuncuya kadar ikinci açtıklarımızda pek bir şey çıkmadı. Sonuncu da abi son kutuyu açtık. Bir de ne görelim, şu sertifikadan verdi. Seviye 5 ve 10 kolektör premium olan tanklardan hani herhangi birinden veren bir amblem diyeyim. Amblem mi diyeyim işte anladınız siz, sertifika. O sertifikayı verdi abi. Sertifikayı kullandık. Bekledik bekledik abi hangi tank gelecek diye. Bir baktık abi T55A geldi. Acayip sevindik. T55A çok kuvvetli güçlü bir tank değil ama kötü, çok iğrenç bir tank da diyemem açıkçası. Bir de abi seviye 9 premium. Ve şunu da söyleyeyim, Enes 800 altınla başladı bunu yapmaya. Yine 800 altını var şu an. Yani tank tamamen bedavaya gelmiş oldu.
Ben de bunu görünce durur muyum? Bende de 2000 altın teklifi vardı. Biraz da altın vardı abi. 2000 altın teklifini aldım. Üstüne 500 altın da şeyden ekledim. 3K altına tamamlayayım 9 tane açayım diye. Ondan önce bir tane açtım. Bir şey çıkmadı. Hani bir tane almıştım. Sonra abi gittik işte, ben de alayım dedim. Ya Enes dedim hani iki taneden çıkardı. Ben de iyi kötü bir şeyler çıkabilirim. Bir de dehşet hediyeler var. Yanlış bilmiyorsam 100 bine kadar altın çıkıyor arkadaşlar. Neyse ben de bir deneyeyim dedim. Hani 10 tane açtığım zaman da bir tane sabah açmışım. 9 tane de şimdi açayım dedim. Bir miktar bir para çektim. Hani çok bir para değil. 20 lira falan. 20-25 lira arası. %50 bir ihtimal var. Yani çıkma ihtimali çok çok yüksek normalde değil mi? 10 taneden %50 o amblemden çıkma ihtimali var yani. Çünkü her birinde %5 ihtimal varsa 10 taneden %50 ihtimal eder. Neyse abi girdik. Açtım. Birinciyi açtım. ikinciyi açtım. Bir de bilerek bir şey vardı. Bir yere gitmem gerekiyordu. O gittiğim yerde şey yaptım. Hani orada açayım dedim ki hani hemen belki hani oran moran yüksektir hani ilk hani hemen aldığımızda falan. Neyse abi gittim oraya, bir de App Store'dan aldım. Yani normalde Steam'de çok daha ucuz. Hani 3'te 1 oranda fark ediyor. App Store'dan aldım ki sırf hani eve gidince gelmede o süreçte oyalamayayım. Hani kutular yeni gelmiş, hemen açayım şansımı deneyeyim. Neyse abi gittik açtım ya, 9 tane kutu açtım abi. 9 tane kutudan hiçbir şey çıkmaz mı? Saçma sapan serbest DP, MP. Bunlar beni hiç sevindirmiyor arkadaşlar yani. Neden sevindirmiyor abi? Serbest DP ben ne yapayım? Yani zaten benim şu an serbest DP ihtiyacım şu bu yok. Bir de abi serbest DP şu bu bir şekilde kasılıyor. Gerçekten bir şekilde kasılıyor. Ama hani ne bileyim bir altın çıksın isterdim. Altın altın birkaç kere çıktı da 100 altın 200 altın saçma sapan. Gittik 3000 altın harcadık abi. Elimizde de 1300 altın kaldı. Zaten o kadar altınım vardı. Hiçbir şey de çıkaramadık. Serbest DP falan saçma sapan bir ton şey çıktı. Sinirlendim açıkçası biraz. Yani 10 tane kutu açıyorum. Yani bir tane ne bileyim ben tank verme de altın ver abi bari. Hani bir kez bir 1000 altın çıksın. Bir şey çıksın. Yok abi hiçbir şey çıkmadı. Hani altınımı da geri vermedi. Öyle söyleyeyim. Boşa gitti yani. Uzun lafın kısası şöyle söyleyeyim. Eğer şansınıza güveniyorsanız abi gidin açın. Ama ben bu konularda bayağı bir şanssızım. Gerçekten bayağı bir şanssızım. Denedim denedim. Yok abi olmadı. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun ama dediğim gibi şansınıza güveniyorsanız açın. Bir de çok para yatıran oyuncuysanız hemen hemen eminim. Ben çok para yatırmıyorum ama yine Enes'in hesaptan fazla yatırmışımdır. Hani kesinlikle ben çok az yatıran biriyim. Binde bir yani böyle teklif meklif gelir. Hani 20 lira 30 lira öyle çok bir şey değil. Bir iki kere yapmışımdır öyle söyleyeyim. Neredeyse hiç para yatırmam ama Enes'in hesabı hiç para yatırılmamış bir hesap. Neredeyse. Büyük ihtimal abi ondan dolayı Enes'e direkt geldi yani. Ya da şanslı. Gerçi Enes'in <laughs> bayağı oyunlarda şansı da var ama çok sevindim. En azından evden birine geldi. Enes'e geldi. Yani ona da gelmese kötü olurdu. Gerçekten ona geldiğine acayip sevindik. Bir de 9 seviye premium abi ne olursa olsun.
Dedikten sonra abi bu konuyu geçeyim. Şimdi abi hemen bir şu maçtan bahsedelim. Bu maçta gördüğünüz gibi ilk Enes'in önceki maç videoda önce kendi kameramı izletmiştim. Şimdi de Enes'in kamerasından izlettim abi. İkinci kamerada benden Jagdtiger 8.8. Ne alaka diyebilirsiniz abi, ne alaka, bu tanklara buff geldi. Ondan biraz bahsedeceğim. Bunların buff gelen tankların birkaçının incelemesini de çekeceğim inşallah. Sınavım hala bitmedi. Yani sınava hala girmedim arkadaşlar. Hala ders çalışıyorum. O yüzden hani pek uğraştırıcı videolar açıkçası yapamıyorum yani. Çünkü oturup bir tanka yoğunlaşmam, sürekli onunla oynamam lazım. Bu maçta girdik abi, gördüğünüz gibi yani takım oyunun faydalarını kesinlikle dibine kadar gördük. Takım oyunu çok çok önemli. Gerçekten biz de Enes'le takım girdiğimiz zaman terör estiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek win rate'de oynuyoruz. Çok çok sağlam oynuyoruz ve maç çok az kaybediyoruz. Çünkü ikimizden biri mutlaka atıyorum 7-8 seviye bir maçta 3K vuruyor. Ve bunu hani ben mesela vuramıyorum, Enes vuruyor. Enes vuramıyor, ben vuruyorum. Birbirimizi dengelediğimiz zaman da maçı %90 alıyoruz abi. Gerçekten win rate kasmak için <laughs> Enes'e girmek birebir. Ama Enes'le girdiğim zaman Enes de işi bilen biri. Ben de işi biliyorum nispeten. İkimiz de biliyoruz işi. Öyle olduğu için yani birbirimize pek hasar bırakmıyoruz. Ama bu maçlarda arkadaşlar sadece biz hasar yaptık. Takımımız pek hasar yapmadı ve çok güzel maçlar oldu. Özellikle ikinci maç çok daha güzel. Yani ikinci maç dediğim Enes'le E100'de mouse girdiğimiz bir maçtı. Çok çok daha güzel oldu. Şurada bu arada gittim saçma sapan atışlar yaptım. Adamı delemedim falan. Gerçekten kötü oldu. Bakın şu sahneden bir bahsedeyim. Sonra birkaç mevzu daha var. Onlardan da bahsedelim bu bufflarla falan alakalı. Enes atış yapıyor gördü. Ben atış yaptım abi. Adam beni çekmek üzere. Enes adamı çekti. Yani gerçekten bu tarz olaylar, bu tarz hareketler, aynı adama fokus atmanız, aynı adama yoğunlaşmanız maçı çevirmekte çok çok önemli bir faktör. Neyse abi, bufflar hakkında biraz bahsedeyim. Bununla ilgili dediğim gibi videolar çekeceğim. Ama şunu söyleyeyim. Bu iki tank var ya. Hangi iki tank abi? Bu Panther 8.8'de AT-15. Şunu net söyleyeyim abi. Bu tanklar hani eskiden de bence iyiydi. AT-15 hani ortalama hani oynanabilen bir nebze. Çünkü FV'nin serisi çok kötü. Bir tanktı. Abi AT-15 var ya, dehşet bir tank olmuş arkadaşlar. Yani mükemmel bir tank olmuş. Gelen buff'ı söyleyeyim. Alfası 190'dan 225'e çıktı. Dolum süresi aynı. DPM 3600 küsürlerde. Dehşet bir makine olmuş. Net söyleyeyim bunu size. Ve abi şu tankta Jagdtiger 8.8 şu an izlediğiniz tankında alfası 350'den pardon 310'dan 350'ye çıktı. Dolum süresi aynı kalarak 5.9'da 350 vuruyoruz. Büyük ihtimal T62 ve 140'tan daha DPM'li bu tank. Leopard 1'den bir tık aşağı, o 5.7'de dolduruyor.
Dehşet bir şey oldu arkadaşlar ya. Gerçekten hani Jagdtiger 8.8'de giriyorum. Abi hasar atmama imkanınız yok tankla ya. Ya bekleyin. Gelsinler size 2K hasar yaparsınız. Bak hiçbir şey yapmayın. Gerçekten mükemmel olmuş. 5000 altın aldığım zaman da ben biriktirdiğim altınlarla almıştım. Teklif meklif gelirse kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Direkt Jagdtiger 8.8'i alın abi. Eskiden iyi bir tanktı bence. Ben seviyordum ama herkese hitap etmezdi. Şu an OP'ye kayıyor biraz. Net söyleyeyim. Dehşet bir tank olmuş. İncelemesi benim kanalda var. Hatta benim ilk incelemem de o. İnşallah ama bunun yeniden güncel bir incelemesini çekeceğim. Dehşet bir tank olmuş. Orada detaylarını bahsederiz abi. Çok da detaya girmeyeyim. Bu tarz buff alan tanklar oldu. Su 120 44 buff almış. Nefret ediyordum. İğrenç deliyordu. 175 leş bir deliş. Seviye 7 bir tank avcısına. Buff aldı. Artık 198 deliyor. J Panther buff aldı. Deliş buff aldı o da. Su 122 44'de bu buff acayip yaramış. Girdim oynadım. Çok farklı bir tank olmuş. Çok güzel bir tank olmuş. Eskiden ya çok saçma bir tank geliyordu bana. İstediği kadar DPM olsun delemiyordunuz. Şimdi gerçekten acayip derecede güzel olmuş arkadaşlar. Onun dışında T25 AT'ye deliş buff gelmiş. 7 seviye TD'lerin birçoğuna gelmiş. AT7'ye Alfa'yı onu da 190'dan 225, AT8'i 160'tan 200 yapmışlar. Çok mantıklı olmuş. Eminim şu an o tankların oynanılabilirliği çok çok daha artmıştır abi. Kesinlikle çok çok daha artmıştır ve dolum süreleriyle de oynamadılar. Alfa'yı değiştirdiler. Bu da direkt DPM'e yansıdı. Yanlış hatırlamıyorsam AT'nin 3640'larda Jagdtiger 8.8'in 3690'larda bir DPM var. Zaten Su 122 44'ün de 3000 veya üstü bir DPM olması lazım. Çok kuvvetli. 7. seviyenin en DPM tanklarından biri. Delişini de arttırdılar. Ki Su 122 44 bunu hak ediyordu. Jagdtiger, pardon ne Jagdtiger? J Panther abi zaten çok çok kuvvetli bir tanktı. Bence bu buff biraz gereksiz olmuş. Zaten zamanda eskiden bu tankın zırhı yoktu. Buffladılar. Bir de üstüne bu buff'ı yapmışlar. Yani çok da gerek yoktu. Delişi zaten yanlış hatırlamıyorsam 202 mm'ydi. Onu da 210'lara mı öyle bir şeye çıkarmışlar herhalde. Öyle bir şey. T25 AT'nin delişini bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum ama o da güzel bir tanktı. Ya bunlara gelmese de olurdu ama Su 122 44'de çok gerekliydi. Çok iyi olmuş abi. Öbürlerine de gelmiş olsun, ne olacak? Sonuçta TD yani dersin. Açıkçası ben bu gelen buff'a çok karşı değilim. Mantıklı bir buff olmuş. Çünkü TD'ler gerçekten birçok pozisyonda çok sıkıntıya giriyorlar. Ağır tankların da canı manı arttı. DPM'i yüksek bir TD olsanız bile abi. Yani mesela bakın gördüğünüz gibi mouse'la oynuyorum ben. 3000 canı var. Şeyle donanımla 3200 canı var. 3200 canı istediğiniz kadar DPM. Su 122 54 gelsin abi. Bir tane sektirse bile, sektirmese bile büyük ihtimal çekemez mouse'u. Çünkü abi tamam DPM kötü ama can fazla yani. Oradan ağır tankların çok yüksek bir avantajı oldu artık. Ya bu tarz dengeleme güncellemeleri gerçekten güzel. Bence çok mantıklı olmuş. Özellikle AT serisine çok sevindim.
Şunu net söyleyeyim. FV kasmayı bekleyen arkadaşlar artık kasabilir. Eminim 6 ve 7 seviyesi de çok iyi olmuştur. AT-15 Terminator olmuş. Yani seviyesinin en iyi TD'leri arasına girmiş. Net söyleyeyim onu. Onun da bir incelemesini çekeceğiz inşallah. Yani arkadaşlar FV kasmayı düşünüyorsanız tam zamanı abi. Direkt FV'ye başlayabilirsiniz. FV 183 kasabilirsiniz. Dedikten sonra teker teker bunların ayrı ayrı videosunu yapacağım inşallah. Sınav pazartesi, pazartesiden sonra videoları biraz daha düzene sokarız. Bayağı bir şeylerden bahsettim. Biraz da maçlardan bahsedeyim abi. Takım oyunun faydaları gerçekten mükemmel maçlar oldu. Mükemmel. Enes'le Maus E100 girdik. Maus E100'de bayağı karşılaştırılan tanklar. Farklı tanklar abi. Top alarak E100 daha kuvvetli. Maus da zırh olarak çok daha kuvvetli. Şurada Enes bilerek dedi ki abi dedi sen öyle yap dedi. O dedi arkasını versin bana, ben H'ye atayım. H ile adamı çekti. Bunlar ince detaylar ve çok mükemmel detaylar arkadaşlar. Gerçekten hani bu detaylar size maç kazandırıyor. Bakın 4'e 2 idik yanlış hatırlamıyorsam. Belki de 5'e 2 idik. Tam hatırlamıyorum. Oradan maçı çevirdik. Çevriliyor gerçekten, böyle güzel maçlar çıkıyor. Yeter ki abi attığınız mermi yerine gitsin ve delin. İsabetli atışlar yapın. Bir de böyle iki tane canavar tankla şey yaparsanız, plat girerseniz hasar yapmama olasılığınız yok. Burada abi Enes neyle ön plana çıkıyor? Topuyla ön plana çıkıyor. Ben neyle ön planıma çıkıyorum? Zırhımla abi. Maus kesinlikle E100'den çok daha zırhlı. Hani kıyaslanması bile yanlıştır benim gözümde. E100'de abi Maus kadar zırhlı değil ama topu bayağı bir kuvvetli yani. O 640'lık top gerçekten birçok yönde size avantaj sağlıyor. 5200 vurmuş Enes. 5200 vurmadı yok ya. 5000 küsur vurmuş ve tankası aldı. Bu maçta ilginçtir. Ben de yüksek bir hasar vurdum ama bana birincilik verdi. Sıkıntı yok abi. Yine çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Güzel bir maçtı yani bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Son maçımız abi. Son maçta bu sefer de benim kameradan izliyorsunuz. Burada hafif bir ilerletme yaptım hani pozisyona gidene kadar. Abi altımızda Maus varsa ne yapmamız gerekiyor? Maus birçok kişinin oynamayı sevmediği, pek hasar atamadığı bir tank ama ben Maus'u gerçekten sevdim. İnşallah bunda baktım olunca ortalama hasarında 3000 yapmayı planlıyorum. Onun için biraz uğraşacağım. Maus abi topuyla çok öne plana çıkan bir tank değil ama gerçekten derler ya açı tankı E100. Açı tankı E100 değil. E100 bir yere kadar açı tankı. Gerçek açı tankı, gerçekten açı tankı Maus'tur abi. Maus'la deli gibi açı vereceksiniz ve E100'e verdiğiniz gibi değil, çok daha fazla abartabilirsiniz açıyı. Gerçekten Maus bunu tolere ediyor. Özellikle tarete 30-45 değil abi. İyice çevirin. Neredeyse hani yanını görecek şekilde. Çünkü taretin yanı neredeyse önünden daha kuvvetli, öyle söyleyeyim size. İyice çevirin. Ben burada ne yaptım abi? Sol taraftan ağır tarafından geldim. Hiç durmadan ve en ön planda savaşıyorum. Ya mouse'la gidip hani arka planda savaşamazsınız. Hani orta planda falan da savaşmayın. Mesela kim var abi? IS-7 ile IS-7 de gerçi ön planda savaşır da. Mesela E5, 215 ve bunlar ağır tank ama bunlarla bu pozisyonlarda savaşmanız çok riskli. Yani gerçekten çok sıkıntıya uğratır sizi. Ama Maus gibi bir tank varsa bu hareketi bence E100'de de tam olarak yapamazsınız. Bunu bir tek Maus yaptı. Bak hemen açı verdim. Atışı yaptım, açı verdim ve sektirdi abi. Taret yanım gerçekten çok kuvvetli.
Bu hareketi yaptıracak yegane tank kesinlikle Maus'tur abi ve Maus tartışmasız oyunun en zırhlı tankı şey olarak. E3 de bayağı zırhlı da ben ağır tank olarak söylüyorum. Ki genel zırha baktığımız zaman Maus'la kapışacak bir zırhı yok E3'ün. Tamam, ön zırhı Maus'tan bile kuvvetli üst taraf ama genel bağlamda en zırhlı. Ben genel olarak konuşuyorum Maus abi. Tabii weak spotları yok mu Maus'un? Var abi. Kesinlikle var. Özellikle taretinden çok çok rahat yiyor heat'e geçtiğiniz zaman. O yüzden taretin açısını dediğim bu olay bu aslında. İyice çevireceksiniz. O zaman abi kıpkırmızı oluyor. Ama E100'dekinden fazla çevireceksiniz. Çünkü E100'ün taret yanı bu kadar kuvvetli olmadığı için belli bir açısı var. O açıdan fazla çevirdiğinizde bu sefer yandan deliyorlar. Mouse'da bu yok abi. İyice çevirin. Taret yanları weak spotumuz. Ön altımız da weak spotumuz ama ben ön altı atmaya genellikle hiç zorlamam. Heat'e çeker. Direkt yanakları atarım. Daha kolay vuruluyor yanaklardan. Dedikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı çok güzel bir şekilde tuttuk. 50B soluma geçtim. T95 sağımda. 50B daha tehlikeli bir rakip olduğu için 50B'ye vurdum. Çünkü sıkıntılı bir tank arkadaşlar. 18 saniyede doldurup 1200 vurabiliyor. Gerçekten 50B çok çok iyi, çok kuvvetli bir tank. T57 de aynı şekilde, ikisini de düşünmeden kasabilirsiniz. Burada bilerek IS-4'e vurdum abi. Aslında ben ilerimle ilgilenecektim. Dedim ki şu IS-4'e bir vuralım abi. IS-4'ü çekelim aradan. Çünkü sayı olarak fazlalar. 4 adamla ilgilenmek mi? 3 adamla ilgilenmek mi? Tabii ki 3 adamla. Şurada bilerek weak spot'unu attım. Aslında üst tarafa atsam delerdi. Ama işte o weak spot Maus gibi yüksek tanklar tarafından delinmesi gayet zor. Şurada T95 sanırım bir tane attı. 400'lük alfası var. Çok ilgilenmiyorum. Hala 50B'ye fokusum. 50B'yi çekmemiz lazım abi. T95 şu an çok kolay bir rakip. Hiç sıkıntı yok. 50B de gitti. Kafadan sektirdi. 50B'nin de aşırı troll bir zırhı var. Gerçekten hani nereden sektireceği hiç belli olmuyor. Bomboş duruyor, sektiriyor. Şurada kararsız kaldım. Bir tane vurdum FV'ye, 460 çekse alırdım. Çekmedi. RNG yanımdaydı. Onunki de düşük çekti ama onun da RNG'si yanındaydı. Enes orada onu çekti. Ne diyecektim abi? Çok troll bir zırhı var diyordum 50B'nin. Bir şey söyleyecektim onunla ilgili de size. Neyse, unuttum şu an. Hayırlısı olsun. Ha burada çok kararsız kaldım. Aslında o kadar atış yemezdim. Ama arkadaşlar ataların bir sözü var. En kötü karar kararsızlıktan iyidir. Hayatınızda da bu böyle. Bunu uygularsanız başarılı olursunuz diyorum. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.